Sen ne yapıyorsun be burada? Sen?
Lal Hanım. Bora Bey'in evinin güvenlik kamera görüntüleri mailinizde.
Ben nasıl anlamadım ya? Nasıl lan? Nasıl?
Ateş bir dinler misin?
Dinlerim, anlat. Lan siz ne ruh hastaları insanlar çıktınız böyle be? Ha? Bilerek yaptın değil mi başından beri? Bora'nın emriydi bu değil mi sana? Ha? Konuş, anlat!
Ateş ilgisi yok. Bir dinler misin?
Ne demek ilgisi yok? Yalan söylüyorsun bana, yalan söyleme!
Ateş, söylemiyorum yalan falan.
Lan siz ne korkunç insanlarsınız be. Yazıklar olsun size be, yazıklar olsun.
Ateş,
Bak, sadece benim sorduklarıma cevap vereceksin, tamam mı? Babam nerede?
bilmiyorum nerede olduğunu.
Lal biliyorsun babam nerede?
Bilmiyorum, gelmedi işe bu.
Lal bildiğini biliyorum senin. Babam nerede diyorum sana?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Yalan söyledin bana. Her şeyi biliyorum. Ne yaptın ona?
Otursana. Gözde otur.
Evren'in annenle ilgili bir şeyler karıştırdığını biliyorum.
Nereden biliyorsun? Anlattı mı sana?
Anlatmadı. Ama gittiğini biliyorum.
Ben bir şey yapmadım.
Abi, bak birdenbire geldin karşıma. Hisseleri senin üzerine geçiriyorum dedin. Bu evliliği ertele dedin. İstediğin her şeyi yaptım. Şimdi sıra sende. Sen benim istediğimi yapacaksın.
Tamam. Evet. Dün akşam Evren'i kapının önünden ben aldırdım. Annemin evine girmesinin hesabını sordum. Oldu mu?
Ee?
Merak etme, hırpalamadım. Sadece annemi bulduğu için öğrendiği şeyi kullanırsa başına gelecekleri anlattım, o kadar.
Ne bilgisiymiş, neymiş o?
Boş ver, seni ilgilendirmez.
Abi. Sonra ne oldu peki? Şimdi nerede?
Kafasını toparlamasını söyledim. Ee, bir daha sevdiğim birine zarar verirse başına gelecekleri de söyledim arkasından. Sonra görmedim. Nerede bilmiyorum.
Bana yalan söyleme.
Benden bir çakıl taşı bile alamayacağını anladı. Seni ve çocuğu eğer seviyorsa geri dönecektir.
Ben bu çocuğu babasız doğuramam. Bana söz vermiştin.
Gözde yeter artık. Bana güveneceksin. Hadi. Sen merak etme hadi. Eve git dinlen.
Ara bakayım şu numarayı bir.
Ne?
Yaz şu numarayı telefonda çabuk çabuk. Lal. Yaz bunu.
Ne yapıyorsun?
Lal dediğimi yap. Yaz şu numarayı. Babam beni bu numaradan aradı. Eğer bu numara senin telefonunda kayıtlıysa o zaman kötü olur. Sana insan gibi sordum değil mi? Lal sana insan gibi sormadım mı ben? Ha? Şimdi nasıl haberleşiyorsun haberleş bakalım insan gibi.
Ateş ben gerçekten bir şey bilmiyorum. Ateş yemin ederim bir şey bilmiyorum dedim. Ateş, Ateş yemin ederim bilmiyorum.
Görüşürüz abi.
Çıkıyor muyuz Gözde Hanım?
Lavaboya uğrayacağım.
Peki efendim.